Bu ne ya? Bu ne? Robot. Robot.
Efendim. Kermit.
Bu ne?
Boru.
Wow, bu boru mu gerçekten?
Evet, o bir boru.
Peki bu ne borusu?
Su borusu. Peki
buradan ne geçiyor?
Su borusu işte, su da geçiyor.
Ya git ya, tamam gidebilirsin.
Görüşürüz.
Goodbye. Gördünüz, bu boru. Bu bir boru. Su borusu, evet. Bir dakika. Aa! Bir dakika. Ben az önce su borusunu kırdım. Ve artık hiç kimse su içemeyecek. Olamaz. Olamaz. Olamaz ya. Olamaz. Bu imkansız bir şey. Hey. Kermit, ne yapıyorsun sen burada? Hiç şey yapmıyorum. Bir dakika ya, benim evlerimde su gitti de. Sende var mı acaba? Benim evimde su gitti. Su açtım, çeşmeyi yoktu. Ben yapmadım. Bu su borusu. Hayır, ben kırmadım bunu.
Kesin robot kırdı. Ben kırdım. Sen kırdın. Yalan söyleme.
Hayır, ben kırmadım dostum. Bu kırıktı zaten. Yalancı, yalancı, yalancı. Hadi ben uyuyacağım.
Uyan uyan. Yerde uyuyorsun şu an ya.
Gerizekalı, gerizekalı mısın? Ya oğlum bak. Gerizekalı merizekalı ayıp ediyorsun ha.
Gerizekalı merizekalı hiç ayıp etmiyorum. Ah. Allah'ım yarabbim. Hadi ben gidiyorum. Su borusunu da takmayı unutma. Devlet sana 1000 lira ceza var diyor.
Ne 1000 lira mı? Evet, hadi görüşürüz. 1000 lira. 1000 lira ya, ne yaptım ki ben ya? Su borusunu kırdım. Tamir ederim. Bakın. Tamir ederim ben bunu. Aa, olmadı. Bir dakika. Tamir edebilirim. Evet Neden kırdım ben bunu? Neden? Neden? Nasıl yani? 1000 lira ne ya?
Oo,
Gerçekten inanılmaz.
Belediye ne kadar güzel şeyler yapıyormuş ya. Bakar mısınız? Burada bir kurt var. Biraz küçük olsa da çok güzel bir yapısı var. Bakın. Bu çok güzel bir koku. Nasıl kokuyor bakalım. Evet, bir dakika, koku alamıyorum. Evet, demek ki bu kokmuyor, evet. Peki nasıl? Dur bakayım, şurada bir buton var. Oo, pardon, pardon, bilmiyordum bunu. Evet, sen nesin? Az önce konuştuk, kükredin ya. Görüyorsunuz değil mi? Hiç hareket etmeyen bir... Hareket ettiremiyorum. Ama böyle yaparsam hareket ettiririm. Aa! Aa, ayağım. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı. Ayağım sıkıştı, olamaz. Lütfen. Ya sen mi? Senin gibi ben şeyim ya. Git ya. Aa, dur. Kafam sıkıştı. Herkesin kafası düşüyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.